Sapıklıkta birleşilir mi? Sual. Allahü Teala insanların çoğuna uyan sapıtır buyuruyor. Peygamberimiz alimlerin çoğuna uyan kurtulur, alimler sapıklıkta birleşmez buyuruyor. Günümüzde Müslümanım diyenler çeşitli cemaatlere, çeşitli fırkalara bölünmüştür. Yalnız Kur'an diyenler var, 19'cular var, Selefiyeciler var, Vehhabiler var, İbn Sebeciler var, mezhepsizler var, gayrimüslimler de cennete girecek diyenler var. Hocamız Mehdi veya Resul diyenler var. Kendisinin Mehdi olduğunu söyleyenler var. Gayri İslami idarelere şer'i idare diyenler var. Tek doğru biziz diyenler var. Var da var. Bunların hangisinin doğru olduğu nasıl bilinir? İkincisi, bütün gruplar bir grubun aleyhinde olsalar, o grubun mutlaka yanlış olduğu anlaşılır mı? Cevap. Bu ümmetin 73 parçaya bölüneceği, sadece bir fırkanın doğru olduğu, bu fırkanın da ehl-i sünnet vel cemaat fırkası olduğu açıkça bildirilmiştir. Her fırka sapık olmalarına rağmen biz ehl-i sünnetiz derse, doğruyu da biz bilemiyorsak, o zaman Ya Rabbi bu cemaatlerin içinde doğrusu hangisi ise bana onu nasip et diye dua edilirse, Allahü Teala'nın ona doğru yolu göstereceği ayet-i kerimelerle sabittir. Allahü Teala verdiği sözden dönmez. Ona mutlaka doğruyu herhangi bir şekilde gösterir. Bütün dalalet fırkaları bir konu üzerinde birleşse, hak olan tek fırkanın yolunun yanlış olduğu anlaşılmaz. Bütün cemaatler, bütün fırkalar namaz 3 vakit dese, doğru olan fırkada 5 vakittir dese, bütün cemaatler böyle söylüyor diyerek namazın 3 vakit olduğu söylenemez. Bütün gruplar çalgı helal dese, çalgı helal olmaz. Her devirde, her zaman, kıyamete kadar doğru olan bir grubun, bir cemaatin olacağını Peygamber Efendimiz bildirmiştir. Bir hadis-i şerif meali, ümmetimden doğru bir grup hak üzere devamlı bulunur. Buhari. Bu doğru olan, hak olan grubu dua ederek bulmaya çalışmalıdır. 72 sapık fırkanın hak olana saldırması yadırganmaz. Ama ehli sünnet görünüp ehli sünnete saldıranlar yadırganmaz mı? Bugün ehli sünnete diğer bütün gruplar saldırıyor. Saldıran bu sapık grupların birbirlerine düşmanlıkları vardır. Ancak hepsinin ortak yönü ehli sünnete düşman olmalarıdır. Bir ayet-i kerime meali şöyledir. Ey iman edenler! Yahudileri de Hristiyanları da dost edinmeyin. Onlar İslam'a düşmanlıkta birbirinin dostudur. Maide suresi 51. ayeti.
Görüldüğü gibi gayrimüslimler Müslümanlığa saldırmakta birleşiyorlar. Sapık gruplar da tek doğru olan fırkaya saldırmakta birleşiyorlar. Sapıkların birleşmesini Müslümanların birleşmesi olarak kabul etmek ahmaklık olur. Sapıklıkta birleşmek. Sual. Bir arkadaş hesap etmiş, Türkiye'de saçı açık Müslüman kadın sayısının kapalı kadın sayısından fazla olduğunu görmüş. Buradan ümmetim dalalet yani sapıklık üzerinde birleşmez hadisine göre kadınların başlarını açmalarının günah olmadığı hükmünü çıkarmış. Türkiye'de hemen herkes hoparlörün ibadette kullanılmasını onayladığı için ben de bu hadisi baz alarak hoparlörün ibadette kullanılmasının günah olmadığı hükmüne vardım. Arkadaşın ve benim görüşüm bu hadise tam uygun düşmüyor mu? Cevap. Ayeti ve hadisi biz anlayamayız. Yanlış anladıklarından dolayı 72 sapık fırka meydana geldi. Ehli sünnet alimleri nasıl açıklamışsa öyle anlamak gerekir. Arkadaşınızın görüşü de sizinki de çok yanlıştır. Kıyas ilmine aykırıdır. Oradaki ümmet, ümmetimin alimleri demektir. Ümmetimin alimlerinden maksat da ehli sünnet alimleridir. Yoksa diğer sapık fırkalardaki alimlerin görüşleri değil. Cahil halkın görüşü dinde senet olmaz. Onların bir konuda birleşmelerinin dinde hiçbir önemi olmaz. Arkadaşınızın dediği gibi bütün Müslüman kadınlar başını açsa, bu konuda hepsi birleşse yine caiz olmaz. Haramlarda birleşmenin hiç kıymeti olmadığı gibi, bidatlerde birleşmenin de hiç kıymeti olmaz. Bidat nasıl caiz olur ki? İbadete sokulan hoparlör bidati de böyledir. Ölünün sene-i devriyesi yapılıyor. Müslümanların çoğu bunu yapıyor. Bu konuda birleşmelerinin ne önemi olur? Günah günahtır. Herkes bir günahı işleyince o günah olmaktan çıkmaz. Cuma günleri cemaatin çoğu Cuma'nın farzından sonra hemen camiden çıkıyor. Çoğunluk sünnetleri ve zuhri ahiri kılmadan camiden çıkıyor diye camiden çıkmaya doğru olur denir mi? Yani insanların çoğu yanlış yapıyorsa yanlışa uyulmaz. Bu yanlışlar için bu yanlış değil doğrudur. Çünkü bu ümmet sapıklıkta birleşmez demek yanlış olur. Dine aykırı olan bir şeyi halkın çoğu yapsa yine meşru hale gelmez. Onun için Kur'an-ı Kerim'de insanların çoğuna uyan sapıtır buyruluyor. En'am suresi 116. ayeti. Müslüman olan halkın çoğu bidat işlese onlara uymak günah olur.